Merhaba arkadaşlar. Bugünkü üçüncü neydi lan? Plugin tanıtımımızla karşınızdayız. Bugün üçüncü plugin hakikaten. Adı Spleef plugin'i, yani bir mini game'in oyunu diyebiliriz. Şimdi ilk önce buraya sağ tıklıyoruz. Buraya sol tıklayıp yok. Evet. Sonra set slash slash set 80 yazıyoruz ve burası kare oluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ss create arena arena 1 yazıyoruz ve arena 1'imiz oluşturuldu. Evet arkadaşlar, geldim. Özür dilerim. Şimdi arena 1'i oluşturduk arkadaşlar. İkinci adamların nerede doğacağını bulacağız. Yani tam ben şurada doğmasını istiyorum.
Şey olsun, köşe tam burası.
Aynen işte ss set spawn 1 yazıyoruz. Burada adamlar spawn olacak arkadaşlar. Sonra hemen bir kazanan kaybedenin yerini yapalım. Küçük bir şey. Bak şöyle. Burası kaybedenin yeri. Şimdi tabelayı alalım. Kaybettiniz yazalım şuraya. Tiniz yazmışım. Kaybettiniz. Şurası da kazananın yeri olsun. Burası. Şöyle. Arkadaşlar şöyle yapacağız da ben biraz uğraştım bunun için. Şimdi şuraya da kazandınız yazalım. Kazandınız. Kazandınız. Evet, yazdık arkadaşlar. Şimdi bu kazandığınıza ss set win yazıyoruz. Burası, bir dakika arkadaşlar, 1 yazıyoruz. Burası kazananın yeri oldu arkadaşlar. Burasını da kaybedenin yeri yapacağız. Ss set lose yazıyoruz. Ve burası da kaybedenin yeri oldu. Şimdi her şey bitti. Burayı kaydedeceğiz arkadaşlar. Yani burası kaydedilmiş olacak. Ss add Floor yazacağız. 1 yazacağız. Ne oldu? A dedi. Ha, şurası birleşik olacak. Evet, oldu. Şimdi mesela adamlar buradan aşağı inmek istediğinde inemeyecek. Kalacak orada. Ve son olarak da ss enable 1 yazıyoruz. Tamam, şimdi kaydettik arkadaşlar. Şimdi normalde ben ss join yazarak, ss join 1 yazarak da girerim ama ben bunu tabelalı yapmak istiyorum. Tabelaya basınca girsinler. Onu da yapalım hemen arkadaşlar şuraya. Hemen şöyle sağ, sol parantez, sağ parantez ve sağ tık yazıyoruz. Tıkla yazıyoruz ve arena 1 yazıyoruz. Şimdi ben tıklıyorum. Gördüğünüz gibi girdim. Arkadaşım sen de oraya tıkla. Evet, gördüğünüz gibi girdik. Şimdi ben videoyu durduracağım. Bir iki ayar yapacağım. Size de paylaşacağım bu ayarı. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arayüzüne geldik. Şimdi plugins dosyasına giriyoruz. Buradan Super Spleef'e tıklayıp config YML'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Girsin. Evet, buradan şu ayarları yaparsanız çok iyi olur. Bence benim için öyle. Şimdi 3 kişi girdiğinde, 6 kişi girdiğinde oyun başlamak demektir. Ben bunu 1 yapıyorum ki 2 kişi girdiğinde başlasın. Bu da kaç kişi girdikten sonra kaç saniye sonra başlasın diyor. Ben de burayı 15 yapıyorum arkadaşlar. Şimdi başka da ayar Players 7 diyor. Ben bunu 24 yapıyorum. Bu kadar arkadaşlar ayarlar. Kaydediyorum. Sonra çıkıyorum. Giriyoruz Minecraft'a. Sonra şimdi server'ı resetleyeceğim arkadaşlar. Hepiniz göreceksiniz. Ama bunu ben videoyu durdurup yapacağım. Sonra tekrar gireceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi server'dan çıktığımız için kaybettiniz diyor. Şimdi tekrar girelim. Neredeydi o yaptığımız yer? Evet, şuradaydı. Gel arkadaşım. Tıkla buraya. Ben de tıkladım. Evet, 15 saniye yazmıştık. Gördüğünüz gibi 15 saniye sonra başlayacak. Arkadaşım oyunu bilmediği için onu tanıtacağım. Arkadaşım sağ tıklayınca kar deliniyor ve beni aşağı düşürmeye çalışıyorsun, tamam mı?
Tamam, git kendi köşene.
Evet, bak böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşımı düşürdüm ve kazandınız dedi gördüğünüz gibi. Ona da kaybettiniz dedi. Gel bir daha oynayalım arkadaşım.
Seni gömeceğim oğlum bu sefer.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaybetti. Burada eksi puan verdi. Bana da %50 verdi ve ona %55. Yani 11 blokta düşürmüşüm. Başlıyor 15 saniye sonra arkadaşlar. Arkadaşlar söylemeden geçemeyeceğim tekrar. Arkadaşın kanalına abone olun. Her videoda linki koyuyorum kanalının. Lütfen abone olun. Evet, başladı. Bir dakika arkadaşım, bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı atlamak istiyorum. Ve ben kaybettim, gördünüz mü? Yani aşağı atladığım an o kazanacak. Arkadaşlar biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda tekrar yeni pluginlerle hepinizin karşısında olacağız. Kolay gelsin.